Of! Uzun süre sonra karşınıza böyle özel bir video için çıkıyorum. Evet, bayağıdır bir şeyler için özel içerik üretmiyorduk. PlayStation bir videosunu, ilk çektiğimiz PlayStation bir videosunu muhtemelen izlemişsinizdir de ben onu dün gibi hatırlıyorum. Çok bir fark yok. Arada sadece iki yüz video ve yaklaşık bir buçuk iki yıl kadar bir fark var ve hayatımda sadece abone sayısı değil çok fazla şey değişti. Yani aslında mevzu sadece bugün yüz bin abone olmamız değil. Bu kadar kısa süreç içerisinde çok şey olması ve bu çok şeyde sizin de çok büyük bir rolünüzün olması. Bu tipik bir şey konuşması değil. Teşekkür ederim. Bizler bir aileyiz konuşması değil. Biz aile falan değiliz. İçinizden bazılarınızı da sevmiyorum. Lakin bu çoğunuzu sevdiğim gerçeğini değiştirmez. Çünkü o sevdiğim çoğunluk bana çok şey kattı. Gerek onlar kattılar, gerek onların gösterdiği ilgiyle ben kendimi geliştirdim. Umuyorum ki ben de onlara bir şeyler katabildim, bir şeyler verebildim falan filan. Yani böyle duygusal konuşmaları sevmediğimi defalarca kez söyledim. Bu her özel videoda söyledim. O yüzden çok uzatmayacağım. Sadece küçük bir nostalji yaparaktan videoyu başlatacağım. Biliyorum PlayStation One'ın kutu açılımı için çok uzun süredir bekliyorsunuz. Sizi zaten yeterince beklettiğimi düşündüğüm için bugün çok fazla bekletmeyeceğim. Duygusal konuşmayı yaptım varsayın. Hepinize sadece çok teşekkür ettiğimi ve gerçekten hayatımda büyük bir yeriniz olduğunu bilmeniz yeterli. Bunun üzerine çok da bir şey söylemeye gerek yok. Adam olana çok bile muhabbeti. Allah'tan adamsınız. Böyle küçük bir nostalji tarzında bir şey yapmak istiyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar diyerekten tam üç yüzüncü kez sizlerin karşısına geçiyorum. Hem de yüz bin abone olduğumuz için. Bu videoyu üç yüzüncü video olduğu için mi atıyorum yoksa yüz bin olduğumuz için mi atıyorum tartışılır. Ama asıl mesele bu değil. Asıl mesele bugün bu videoyu çekmemi sağlayan alet. Hayır, kameradan bahsetmiyorum. Bahsettiğim alet tam yirmi yaşındaki ve bir kutuya sahip PlayStation bir. Bugün sizlerle beraber bu PlayStation one'ı kutusundan çıkartacağız ve aynı zamanda sizlerin seçmiş olduğu oyunları hep birlikte oynayacağız. Bir önceki PlayStation bir ile ilgili olan kısa videoda bazı arkadaşlar The Relaxing Hand'in konseptine benzetmeye çalıştığımı söylemiş. Buradan onlara teessüf ediyorum. Hiç alakası yok. Benim yaptığım düpedüz çalmak. Bayağı adamın konseptini şu an kopyalıyorum yani. Evet arkadaşlar, uzun süredir sizlerin de beklediği, benim de çok uzun süredir aradığım PlayStation bir konsolu kutusuyla beraber karşımızda. Konsolun kendisini bulmak çok zor değil ama kutusunu bulmak benim için ölüm gibi bir şey oldu. Yaklaşık bir ya da bir buçuk yıl aralıksız her gün ikinci el satış sitelerinde bu konsolun kutulu versiyonunu kovaladım. Birkaç sitede buldum. Bulmak mümkün ki zaten yurt dışı menşeli sitelerde halihazırda satılıyor. Fakat ciddi anlamda yüksek rakamlara satıyorlardı. Yani bu üç bin üç bin beş yüz liralara denk gelen rakamlara aynı bu görmüş olduğunuz P S one'ı satıyorlardı. Fakat ben gayet uyguna, gayet temiz ve kutulu bir konsol buldum. Kutusu arkadaşlar tamamen orijinal P S bir kutusu.
Bu konsol iki bin yılında piyasaya sürüldü. Yani yaklaşık değil, tam olarak yirmi yaşında. Dilerseniz şöyle bir kutusuna bakalım. Kutumuzun ön yüzünde PlayStation bir ya da başka bir deyişle PlayStation bir Slim'in temsili bir fotoğrafı ve beraberinde ilk DualShock'un yani DualShock one'ın fotoğrafı bulunuyor. Bu PlayStation'ın ilk analoglu kontrolcüsü. Beraberinde burada bir P S bir yazısı mevcut ve sağ üst köşede de Retro PlayStation logosu var. Tabii ki o zamanlar retro değildi. O zamanların PlayStation logosuydu. Aynı zamanda kutuda güzel bir detay var. Kutunun orijinalliğini de kanıtlıyor bir nevi bu. Görebilmeniz adına şöyle tepeden ışık vereceğim. Üçgen, yuvarlak, çarpı ve kare kabartması bulunuyor. Işık vurduğu zaman parlıyor bu kabartmalar. Güzel bir detay. Kutumuzun üst kısmında yine bir PlayStation bir yazısı, kompakt disk işareti, yani C D, yine D V D okumuyordu bu modellerde. D V D PlayStation serisi PlayStation ikiden sonra okumaya, tanımaya başladı. Yine bir PlayStation logosu, Sony'nin kendi logosu ve burada kutu içeriği yazıyor. Şöyle köşelerinde göstereceğim. Hepsini teker teker anlatmayacağım. Zaten benzer şeyler var genelde. Alt kısmı önemli aslında. Gördüğünüz gibi alt kısmında o zamanların cuhu diyebileceğimiz numaralar vesaireler yazıyor. Çin menşeili olduğunda görebiliyoruz konsolun. Şimdi gelelim arka kısmına. Arka kısmında klasik PlayStation birde de olan o tasarım mevcut. Gördüğünüz üzere burada oyunların fotoğrafları var. Şu an geniş açılı çekim yaptığım için tam olarak odaklayamıyorum. Fakat Harry Potter, W R C, FIFA vesaire burada bir sürü fotoğrafları var. Ama şu an biraz sinirlendim çünkü Crash'in fotoğrafı yok. Burada da ekstradan kullanabileceğiniz ürünlerin fotoğrafları mevcut. PlayStation one'lara ekranda takılabiliyordu. Bu ekranı da çok aradım. Yine buldum fakat yine çok yüksek fiyatlara satıldığı için maalesef temin edemedim. Bir de işin gümrük kısmı var. Asıl beni korkutan kısmı da orası zaten. Ekranı var. Analog destekliyor. Gerçi analogda DualShock'u PlayStation Fat kasa da destekliyordu. Onda problem yok. Mouse varmış. Mouse'u ben bilmiyordum. Ve burada yine kabloları vesaireleri var. Bunu e, büyük ihtimalle hatırlayacaksınızdır. Multitap denilen aparat dört tane kontrolcüyü yani DualShock'u aynı anda bağlamanızı sağlıyordu. Ve bir memory card resmi var. Memory card'ın hiç resmine bakmanıza gerek yok. Ben size direkt kendisini göstereyim. Burada da bir memory kartımız var. Hatta bu kutu açılımına özel şöyle şu köşede tek ayağı olmayan Crash Bandicoot dursun. Evet. Şu an ayağı var ama burnu yok. İdare edin. Şuraya da bir tane şöyle hem ayakları hem de burnu olan bir Crash koyalım. Evet, dilerseniz kutusunu yavaştan açalım. Çünkü artık yoksa beni linçleyeceksiniz. Hazırsanız alet kutusundan çıkartıyorum. Evet, kutusunu açtığımız zaman her ne kadar kutu içerisindeki parçalar, yani daha doğrusu kartonlar bir tık eksik olsa da ilk başta bizi tabii ki PlayStation bir konsolumuz karşılıyor. Bunu alalım, şöyle bir köşeye koyalım. Onun yanında Sony'nin analoglu ilk kontrolcüsü, söylediğim gibi DualShock bir yine bizleri karşılıyor. Alt kısımda ise Kablolarımız yer almakta ve önemli bir detay var. Genelde bu tarz PlayStation'ların, yani üzerinden yirmi yıl geçmiş cihazların adaptörleri, görüntü kabloları ya da işte kontrolcüleri orijinal olmaz. Fakat benim elimdeki cihazın her şeyi orijinal arkadaşlar. Bu ciddi anlamda önemli bir detay. Gördüğünüz gibi orijinal PlayStation bir adaptörü burada. Ve hakeza yine kutusunun içerisinde orijinal bir PlayStation görüntü kablosu bulunuyor. Evet, cihazımızı kutusundan çıkarttığımıza göre ben bu eldivenlerden kurtuluyorum. Hatta bir tanesinden kurtuldum bile. Şimdi dilerseniz şöyle masamızın üzerini zaten biraz toparladım. Öncelikle konsolun kendisini, daha sonra parçalarını incelemeye başlayabiliriz. Şimdi PlayStation bir, PlayStation bire nazaran çok daha ince ve çok daha küçük bir yapıya sahip. Fakat bu konsolların arasında altı yıllık bir fark var. Yani bu konsol iki bin yılında çıkarken PlayStation Fat kasa, yani ilk PlayStation bin dokuz yüz doksan dört yılında piyasaya sürüldü. Bu yüzden aralarında ciddi anlamda bir incelik ve ağırlık farkı var. Dilerseniz göstereyim. Bu bin dokuz yüz doksan dört yılında piyasaya sürülen PlayStation bir. Buraya bir şey yapışmış, onu görmeyin. Bu da iki bin yılında piyasaya sürülen PlayStation bir ve bunlar tamamen aynı konsollar. Şöyle bir misilleme yapabilirsiniz buna. PlayStation dört ve PlayStation dört Slim olarak düşünebilirsiniz. Aralarındaki o büyük farkı muhtemelen görmek çok zor değil. Aynı zamanda ağırlıkları arasında da ciddi anlamda bir fark mevcut. Bu PlayStation bir şöyle dursun. Biz buna odaklanalım. Çünkü onu zaten inceledik. Gördüğünüz gibi yine kapaklı bir yapısı bulunuyor. Yani buradan eject tuşuna basaraktan ya da artık ne tuşu deniyorsa C D'yi içeri yerleştiriyorsunuz. Hatta biraz pimpirikliyseniz kendi elinize döndürüyorsunuz. Daha sonra kapatıp cihazınızı çalıştırıyorsunuz. Mantığıyla çalışıyor. Yine bu kendinden sürgülü ya da kendinden hareket eden, C D'yi kendisi içine alabilen PlayStation'lar ilk PlayStation ikide bize tanıtıldı. Daha öncesinde böyleydi. Burada gördüğünüz gibi yine iki tane DualShock ya da Controller One girişi bulunuyor ve yine iki tane de memory card slotu bulunuyor. Alt kısmında etiketler var ve bu cihaz e, arkadaşlar maalesef kırılmış. Böyle şuradan görebilirsiniz zaten. Yasin abi oraya imzasını atmış. Cihazın kırıldığında çok acı bir şekilde öğrendim. Cihazı satın aldığım abiye mesaj attım. Dedim ki elinizde oyunları var mı? Çünkü bulamıyorum. Piyasada oyun yok. Dedi ki neden orijinal oyun arıyorsun? O cihaz kırık. Cihazın kırık olması ama bu sefer lehimize oldu. Çünkü gerçekten piyasada PlayStation bir oyunu yok. Orijinal oyunu yok. Olanlar dehşet pahalı. Dehşet pahalı olanlarla da iletişime geçtiğim zaman atıyorum bir oyunu üç yüz üç yüz elli lira para istiyorlar. Bununla beraber oyunun çalışıp çalışmama garantisini de veremiyorlar. Koleksiyonluk almak istiyorsan al, yoksa hiç bulaşma diye konuştuğum tüm satıcılar söyledi. Çalışmıyor olabilir gibisinden söylediler. Ben de hiç riske atmadım ve maalesef bugün bu konsolda korsan oyun oynatacağız arkadaşlar. Yani daha önceden yapmadığım, yapmayı da hiç istemediğim bir şeyi maalesef mecburen yapmak zorundayım. Burada yine bir görüntü çıkışı ve güç girişi bulunuyor. Bunun dışında konsolun üzerinde herhangi bir şeyler yok. Burada yine reset ve power tuşu bulunuyor ve bir eject tuşu bulunuyor. Yine retro Ama şimdinin retrosu, o zamanın da ana logosu bulunuyor ve altında P S bir logosu bulunuyor. E, bu cihaz PlayStation Slim olarak değil, P S bir olarak piyasaya sürüldü. Ve bu cihazla arasındaki en büyük farklardan, hani boyut ve ağırlık dışındaki en büyük farklardan bir tanesi de bu cihaza ekran bağlanıyor olabilmesi idi. Hatta bu cihazı araba çakmaklığına takıp çalıştırabiliyordunuz. Bunun için ayrıyetten bir aparatı da vardı. Ve arabada giderken PlayStation oynayabiliyordunuz ve bu o dönemler için ciddi anlamda çok lüks bir şey. Şimdiki gibi Nintendo Switch'ler, P S P'ler o zaman yoktu. Bu yüzden çok büyük bir avantajdı. Yani bu konsoldan en büyük farkı portatif olması ve dışarıda da oynanabilmesiydi diyebiliriz. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bu konsolun üzerinde bir reset tuşu bulunurken bunda bulunmuyor. Tabii tek farkları da bu değil ama öyle görmüşken söyleyeyim istedim. Kablolarına çok bakmaya gerek yok. Yine burada kompozit dedikleri kablodan mevcut. Kompozit diyorlar galiba ya da R G B deniyor, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ops, çok harika, gimbal'a vurdum. Şöyle kabloların hepsi orijinal. Bu yüzden zaten bu ürün beni çok heyecanlandırdı. Hakeza yine, e, adaptöründe de bunu görebilirsiniz. Bu arada PlayStation dördün adaptörü de çalıştırıyordu PlayStation biri ama P S bir'da, e, biraz daha farklı bir güç girişi bulunuyor. PlayStation birde bildiğimiz PlayStation dördü çalıştıran güç girişinden mevcut. Bu adaptör bir de P S P'de kullanıldı bildiğim kadarıyla. Vita'da ne kullanıldı tam olarak bilmiyorum ama P S P'de buna benzer bir adaptör mevcuttu. Yani aslında çok daha düşük bir, e, enerjiyle de çalıştırabiliyordunuz. Bu konsolun avantajlarından birisi de buydu. Şimdi dilerseniz yavaştan bu konsolu çalıştıralım. Ufak bir gameplay yapalım. Bu arada sürpriz yok. Konsol çalışıyor. Bizzat tarafımca test edildi. Tabii ki yeni nesil monitörlere bağlayabilmek için şu tarz bir adaptöre ihtiyacınız oluyor bu tarz retro cihazları. Ee, bu işimizi görecek diye umuyorum. Yani ben Xbox'ı monitörüme bununla bağlamıştım. Eski Xbox'ımı. Bu büyük ihtimalle işimizi görecek. Dilerseniz ben burayı hazırlayayım. Daha sonra tekrar buluşalım. Evet, cihazın kurulumu tamam. Görüntü kablosunu bağladım. Umuyorum ki monitörü destekler. Güç kablosu vesairesi de tamam. Bu arada analoğunu bir önceki videoda zaten incelediğimiz için çok değinmedim buna. Bildiğimiz DualShock'un analoglu versiyonu. Şimdi bunu da cihazımıza bağlıyorum. Memory card'ımızı da takıyorum. Ve oyunun içerisine takmadan önce sadece o sesi duyabilmemiz adına bir kez cihazı başlatıyorum. Hatta şöyle yapalım. Evet, görüntü aldık şu an. Maalesef ses alamadık. Bir dakika, hemen ufak bir ayarlama yapacağım. Evet, maalesef görüntü kablosunda ufak bir problem var. Görüntüyü ileten kısım, yani sarı kablonun ucunda bir problem var. Bu yüzden evet, sesi alabiliyoruz. Fakat maalesef görüntü birazcık tuhaf.
Bu yüzden hemen sizlere eski PlayStation'ımın kablosunu getireceğim. Evet, koltuğumun altındaki kablolara yaptığım ufak bir kazı sonucu sonunda eski PlayStation birin kablosunu buldum ve bağladım. Şimdi bir de böyle deneyelim. Çalışmazsa çok üzülürüm. Evet, çalışmıyor. Yani çalışıyor fakat görüntüde bir problem var. Muhtemelen bu adaptörle ya da monitörün uyumsuzluğuyla alakalı bir durum arkadaşlar. Buna yapabileceğim şu an için bir şey yok. Çünkü elimde herhangi bir tüplü televizyon ya da o döneme ait herhangi bir elektronik monitör bulunmuyor. Bu yüzden e, elimden gelenin en iyisini zaten yaptım. Dilerseniz oyun takıp oynayalım. Çok uzatmayayım. İlk aşamada Crash Bandicoot'u takmak istiyorum. Warped, yani üçüncü oyununu. Gördüğünüz gibi direkt açtı hiçbir şekilde hata vermeden. Görüntü biraz kötü. Yeşilimsi, sarımtırak ama idare edelim. Olur öyle şeyler. yirmi yıllık konsol arkadaşlar. Evet. İnanıyorum yapabileceksin. Yaptı. Şöyle bir tık yaklaştıracağım kamerayı. Daha rahat görebilin diye. Buraları geçiyorum. Bu arada dilerseniz böyle uzun uzun gameplay yaptığım bir videoda atabilirim bu PlayStation bir ile. Tamamen size kalmış yani. <laughs> Evet, görüntümüz çok da kötü olsa bir şekilde idare ederekten bir bölüm oynayayım şuradan. Evet, Toad Village bölümü. Oyunun ilk ve belki de en kolay bölümü. Ee, analoglarla beraber oynadığınız zaman ekstra kolay hale geliyor. Bu oyun zaten tamamen analoglara göre tasarlanmış bir oyun. PlayStation dörde çıkan remake oyununda ilk oyuna bayağı bir söven vardı ama şöyle bir detay var. O oyunda tam tersi analogsuz DualShock, daha doğrusu onlara DualShock denmiyor. Controller'lar için tasarlanmış bir oyun. Bu yüzden o oyun insanlara çok zor geliyor analoglarla oynamak. Bu da tam tersi analoglu kontrolcünün çıktığı zamanlarda yapıldığı için bu oyun tamamen analoglu kontrolcü için tasarlanmış. Şimdi çok uzatmayalım isterseniz, böyle bir bölüm oturup oynamak yerine diğer oyunları da deneyelim teker teker. İnanın çalıştır, hangileri çalışacak, çalışacak mı? Bunları gerçekten çok merak ediyorum. Crash'i açtı. Crash'i açtığını biliyordum. Şimdi maalesef e, bu tarz C D çekme programları için böyle Burn I S O tarzında saçma sapan uygulamalar kullanıyorsunuz ve artık hani PlayStation bire oyun çeken kalmadığı için bu tarz uygulamalar bazen düzgün çalışmayabiliyor. Stabil olmayabiliyorlar.
Evet, bu arada bu PlayStation'da da şu kapağın kapanmama problemi var. Deniyorum şansımı. Bu hangisi bu arada hiçbir fikrim yok. Ee, sadece bu Guardian Crusade mi artık neyse, bunun üzerine yazmışım, yanlış yazmışım zaten de. Evet, çalıştırmadı. Crusade mi Crusade mi artık neyse, hangisi benim yazdığım mı doğru, yazdığım yanlış, ben mi telaffuz edemiyorum bilmiyorum ama bunu deneyeceğim şimdi. Bunu çekti diye hatırlıyorum. Hata vermedi diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, maalesef bu kötü oldu işte. Çünkü ben bu oyunları zaten Antalya'da çektim. Benim İstanbul'da herhangi bir şekilde C D writer bulunan ya da buna benzer bir iş yapabilecek bir elektronik aletim bulunmuyor. Ve maalesef şu an oyunları tekrar çekebilme imkanım da yok. Sağlık olsun diyelim. Spider-Man'i deniyorum şimdi. Hadi bakalım Peter, bize bir şans getir. Arkadaşlar maalesef bir tek Crash'i çekebilmiş zannedersem. Ve inanın bana bunların I S O dosyalarını bulmak çok zor değildi ama C D'leri bulup bunları çekebileceğim bir aygıtı bulup bir de bunları çekmek benim saatlerimi aldı ve şu an gerçekten hayal kırıklığına uğradım yani. Abi hayır ya, sadece Crash var şu an yani bu çok çok kötü oldu. Ve arkadaşlar ilginçtir ki yalnızca Crash'in C D'sinde hata vermişti. Yani bayağı hata verdi, diski eject etti ve takıp çalıştırdım, oynadım yani. Bunların hiçbirisine hata vermemesine rağmen PlayStation okuyamadı. Demek ki e, bilmiyorum, programın eskiliğinden, güncel olmamasından kaynaklı ya da belki de hata vermesi gerekiyordu. Bazı şeyler hatalarıyla güzeldir diyelim. Çünkü başka türlü toplayamayacağım. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. PlayStation'la ilgili sorularınız varsa yine aşağıya e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. yüz bin abone olduk. Hepinize tekrardan çok çok teşekkür ederim. Ve aynı zamanda eğer beni ilk kez görüyorsanız, bana abone değilseniz de içeriklerimi takip etmek isterseniz bana abone olabilirsiniz. İçeriğimi ön plana çıkartmak isterseniz de arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.